Evet. Herkese selamlar. Bu Arthur'umuz 6 yaşında. Bunu bilerek zayıf tutuyoruz. Merak edenler varsa 46-47 kiloda mecbur. Çünkü 3-4 sene önce bir bilinçsizlikten dolayı kilo aldırdık ettik. Yok, birkaç doktora gösterdik veterinere. Ameliyatta ameliyat tutturdular. Sonra bir abimiz sağ olsun direkt bir 5-10 kiloluk bir diyete gir. Şunu şunu kullan dedi. Biz de son 4 senedir bu şekilde devam ediyoruz. Çünkü bu ameliyatlar daha önceki videoda da söylemiştim, çok zor. Hele bu köpekler için daha zor yani. Kesin çözüm değil bir kere. O kadar şey yaşayacaksınız. Ben Nalbant'tan aldım bu köpeği. İyi ki de almışım. Ona da selamlar olsun bu videoda. Çok güzel üretimler yapıyor kendisi. Ya bu işin üstadı o yani. Canecorso dedim mi Türkiye'de zaten. Kimse de kusura bakmasın. Labrador kırmalarını, abuk subuk köpekleri Canecorso diye millete satıyorlar. Bütün ırkı mahvediyorlar yani. Neyse, onlara yapacak bir şey yok. De siz de bilinçlenin yani. 1000 liraya, 2000 liraya ucuz buldunuz diye kanattı belli olmayan, nereden çıktığı, nereden geldiği belli olmayan Canecorso diye köpekler almayın. Sonra üzülürsünüz. Yani bu köpekler sonunda ya sokağa atılıyor ya da yani uyutuluyor mu uyutuluyor yani. Bakamıyorlar çünkü. Gidin yurt dışı forumlarını araştırın, kafa type'larını araştırın, tiplerini araştırın. Yani çok zor bir şey değil yani. Gidip de aa 1500 liraya Canecorso var, aa eşimde dostumda Canecorso var deyip alırsanız sonuçta bu hayvanlar 8-10 sene yaşıyor yani. Pişman olursunuz. Yapmayın bu hataları. Gel. Hadi. Thor şöyle besleniyor. İlk 1,5 aydan 7 aya kadar 5 öğün 200-250 gram mama verdim. Yani 250 gram 5'e böldüm. 24 saate bölüp. Arthur 2 öğün. O zaten o da zayıf kalsın diye, metabolizma çalışsın diye 2 öğün. Yoksa tek öğün verilebilir yani bir yaş, 1-1,5 yaşından sonra. Thor şu an 2 öğüne düştü. Sabah akşam yiyor. Domuz barfı yiyor şu anda. Zamanım olmadığında mama veriyorum. Monje falan kullanıyorum. Yani o da çok iyi bir mamadır. Ya bu bütçe işi yani. İlla monje bilmem ne yok akana makan kullanmanıza gerek yok. Önemli olan haydi burada. Önemli olan sizin ek takviyeler vermeniz bu köpeğe yani. Sadece kuru mamayı önüne attım bilmem ne yaptım. Karın doyduğuyla olmuyor bu işler yani. Köpeğe de bir yere bağlayıp önüne mama koymakla da köpek bakılmıyor. Ya bahçeniz olacak ya da günde köpek aldığınız zaman 1 saat, 1,5 saat buna ayıracaksınız. Atlatacaksınız, zıplatacaksınız, koşturacaksınız.
Ama Cane Corso'da dediğim gibi ilk 9 ay bence merdiven bile hani çıkartmayın. Zayıf götürün. Dışarıdan insanlar size hastalıklı mı bu desin. O derece zayıf götürün. Zaten 11-12 aydan sonra siz isteseniz de istemeseniz de kas kütlesiyle kilo koyacak bu hayvan. Yağ değil arkadaşlar bakın. Ben Thor'u istesem şu an 1-1,5 ay 60 kiloya çıkarırım. 65 kiloya belki. Ama yani götü yükselecek, bilmem ne olacak. Hayvan bir kere adam... Buraya gel. Hayır. Hayır. Bak orada birini korkutmak peşinde. Yani yağ kütlesiyle bir şey olmuyor. Anca göz zevkinizi doldurursunuz. Köpekten anlayan biri de ulan bu ne lan obezler köpeğe ya. Köpek dediğin fit olacak. İnsanın nasıl fiti veya kaslısı göze güzel, güzel estetik görünüyorsa köpekte de öyledir arkadaşlar. İri demek güçlü kuvvetli demek değil. Halatları malatları abuk subuk şeyler almayın. Bakın hortum. 1 lira yoktur bunun maliyeti. Bununla antrenmanınızı da yaptırırsınız. Köpeğin enerjisini de arttırırsınız. Ufak bir kesit sunalım size şimdi şöyle. Gel Thor, haydi bas. Yani budur yani. İlla oyuncaklar almanıza gerek yok. Kasları çalışsın. Tabii ben zıplatmayı tavsiye etmiyorum size. Bu bir tavsiye değildir yani. Daha çok koşturarak. Wow. Bas. Bravo. Bas. Haydi. Bravo. Yani olması gereken bu. Köpekleri şişirmeyin, yazık etmeyin yani. Uzun yıllar yaşamasını istiyorsanız. 15-16 aydan sonra da kemikler tam oturduktan sonra yani denersiniz. Ama önemli olan şöyle, sporcu kafasıyla düşünürseniz güzel diyetini, besini tutacaksınız. Adam gibi her gün koşturduktan sonra kaslar zaten şişmeye, büyümeye başlayacak. Yani siz yağ o kütleyi almayın, obezlikle. Kas kütlesiyle alın ki köpeğiniz bir şeye benzesin yani. Böyle sütlaç gibi bir köpek olmasın açıkçası. Herkesin zevki. Ama dediğim gibi kilo her zaman kalça çıkığı da getirir, eklem ağrısı getirir, eklem yamulması getirir, her şeyi getirir yani. Ona göre davranın. Şimdilik nasıl beslendiğini, nasıl beslenmesi gerektiğini açıkladım size. Hadi sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşürüz.